Merhaba arkadaşlar. Bugün size türevden iki tane güzel soru tipi yapacağız. Eminim ki sizlere de farklı bakışlar katacaktır. Hemen başlayalım şimdi. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı türevlenebilen f fonksiyonu ile ilgili bir şeyler vermiş. Yani eksi birdeki teğetin eğimi iki, sıfırdaki teğetin eğimi bir. Peki f fonksiyonu üzerindeki noktaları bu noktalara dönüştürdüğümüzde g fonksiyonunu elde ediyormuşuz. Ve soruda bize g'nin türevinde bir şeyler soruyor. Hemen aklınızda şunun canlanması gerekiyor arkadaşlar. X ve y noktalarının eğer x eşittir üçe göre simetrisini alırsak yeni oluşan noktaları biz şöyle yazmıyor muyduk? Fonksiyonlarda dönüşüm konusunda bunu zaten biliyorsunuz, yaptınız. Yani soru şunu demek istiyor. F'in x eşittir üçe göre simetriğini aldığında g oluşacak. Sen bana göre şey buna göre bunları yorumla demek istiyor. X eksenini çizeceğim sadece. Y eksenine ihtiyacımız yok burada. Şu x eşittir üç hizası olsun. Bize verilen f fonksiyonu üzerindeki iki noktamız. Birisi eksi bir. Eksi bir şurada bir yerde seçeyim. Sıfırı da burada bir yerde seçeyim. Tam simetri olan noktaları alacağım. Bunun üzerinden yorum yapacağım. Şuradan şuraya üç birim olduğu için yine üç birimlik bir nokta seçeceğim sağ tarafta. Buradan buraya dört birim. Şuradan da şuraya dört birimlik başka bir nokta seçeceğim. Yani bunlar da arkadaşlar altıya yedi noktaları olacak. Fonksiyonun grafiğini çizmeme gerek yok. Burada simetriklik olduğu için zaten o noktalardaki teğetlerin eğimleri birbirinin zıt işaretlisi gelecek. Ama yine de göstermek istiyorum arkadaşlar. Mesela eksi bir noktasında fonksiyon şurada geçsin. Şu noktada artık ordinatıyla ilgilenmiyorum. sıfır noktasında da sallıyorum buradan geçsin. Aynı mantıkla altıda da yine sıfır hizasındaki yerden geçecek. Şu da onun olduğu yerden geçecek. Ben sadece buradaki teğetleri çizeceğim. Eksi bir noktasında çizilen teğetin eğimi iki olduğu için şöyle bir şey yapacağım. Karşıdaki de arkadaşlar onun benzeri olacak. Simetrik alıyoruz neticede. Sıfırdaki teğetin eğimi bir olduğu için burada da şöyle simetrik bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Eğim açılarına bakarsanız şunun eğim açısına ben alfa dersem diğer eğimin, yani buna simetrik olan fonksiyonun eğimi de yüz seksen eksi alfa yapacaktır. Sebebi de şuradaki minik açı alfa yapıyor ya simetrik aldığımız için, o sebeple yani f'in türevinde eksi bir dediğimizde bu doğrunun eğimi iki yapıyorsa karşıdaki yüz seksen eksi alfa olduğu için tanjant yüz seksen eksi alfa gibi davranacak. Bunun eğimine de biz eksi iki diyeceğiz. Dolayısıyla g'nin türevinde yedi eksi iki yapıyor. Aklımızda sol taraftan devam ediyorum yine. Ya buraları göremeyenler için yapıyorum. Aslında gerek yok da. Şuraya teta derseniz arkadaşlar karşı tarafta da şuradaki minik açı teta yapacak. Dolayısıyla bu doğrunun eğim açısı yüz seksen eksi teta yapacak. Biz bunun eğimine bir demiştik. Soru vermişti zaten. O zaman karşıdakinin eğimi de yüz seksen eksi teta olduğu için tanjant yüz seksen eksi teta eksi bir yapacak. Yani soruyu bitirdik artık. Sol tarafa geliyorum. Ne demiştik? G'nin türevinde altı bölü G'nin türevinde yedi. G'nin türevinde altı, altı noktasındaki teğetin eğiminden eksi bir. Bu da yedi noktasındaki teğetin eğiminden eksi iki. O yüzden sorumuzun cevabı bir bölü iki deyip bitiriyoruz. Şu sonda yaptığım işlemler zor değildi arkadaşlar. Sadece şunun için aldım soruyu. Yukarıda x eşittir üçe göre simetri olayını görme var ya, onun için aldım. Güzel bir ayrıntı. Umarım sizlere de faydalı olmuştur. Geçelim biz ikinci sorumuza. Sekantın ve kosekantın türevini vererek başlamış. ÖSYM de böyle açıklamalarını verip size yeni bilgiler sorabilir arkadaşlar. Severler böyle şeyleri.
Tasarıda on altı birim uzunluğunda destek direği. Destek direğine on altı mı yazayım şöyle. Ana direğe uzaklığı iki birim. Desteğin ana direğe uzaklığı iki birim. Kaydırağın uzunluğu en az kaçtır? Yani bu max min sorusu arkadaşlar. Kaydırağın iki parçaya bölündüğünü görebiliyoruz. Yani şuradaki mesafeye biz x dersek, yukarıdaki mesafeye de y dersek soru x artı y'nin alabileceği en küçük değeri soruyor. X artı y'yi ben bir şey cinsinden tek bir değişkene bağlı yazabilirsem türevini alıp sıfıra eşitlerim. Oradan en küçük değeri de tespit ederim. O zaman hareketimizi anladık. Şöyle yapacağım. Y'ye de ulaşmak için bir üçgene ihtiyacımız var ya arkadaşlar. Şuradan bir dik üçgen yapıyorum. Şu birim iki birim olduğu için aşağıdaki ikiyi yukarı taşıyorum. Daha sonra bir de açı yazalım. Trigonometriye gireceğiz çünkü. Şuradaki açıya alfa dersek paralellikten alfayı da yukarı taşırız. Başlıyoruz trigonometrik değerlerimizi yazmaya. Aşağıdaki üçgende x'in olduğu üçgende yazmaya başlıyorum. Karşı bölü hipotenüs olduğu için sinüs alfa eşittir on altı bölü x diyorum. Buradan x'in cevabı on altı bölü sin alfa yaptı. Yani x arkadaşlar on altı çarpı kosekant alfa kenarda dursun. Daha sonra yukarıdaki üçgende komşu bölü hipotenüs olduğu için orada da kosinüs alfa yapacağım. iki bölü y yapacak. Buradan y'nin cevabı da iki bölü kos alfa yaptı. Yani y gördüğümüz yere de iki tane sekant alfa yazabiliyoruz. Şurası karışmasın. Amacımız neydi? X artı y'nin alabileceği en az değeri hesaplamakta. X dediğimiz şey on altı tane kosekant alfa. Y dediğimizde de iki sekant alfa diyoruz. Bunun alabileceği en küçük değeri bulmak için tabii ki türevini alıp sıfıra eşitleyeceğiz. Buradan alfaya ya da alfanın trigonometrik bir değerine ne yazacağımızı öğreneceğiz. Başlayalım arkadaşlar. on altı çarpı kosekantın türevini alınca ne demiş? Eksi kosekant alfa çarpı kotanjant alfa. Tamam. Artı iki çarpı sekantın türevini alınca da sekant alfa çarpı tanjant alfa diyoruz. Bunu sıfıra eşitlememiz lazım. Şöyle yapalım. on altı çarpı eksi kosekant var ya, bu ifadeyi karşıya attığımda artı kosekant diye geçecek. Oradan devam etsek daha kolay olur. iki çarpı sekantın yerine bir bölü, hatta C S yazsam daha da güzel olacak gibi duruyor. Çarpı tanjantın yerine de S bölü C dedim arkadaşlar. Karşısı da on altı çarpı bir bölü S çarpı C bölü S. S'leri sol tarafa çarpım olarak attığımızda ikiyi de on altının altına bölüm olarak aldığımızda S küp bölü C küp eşittir sekiz gibi bir ifade elde ediyoruz. Yani tanjant küpü sekiz yapıyorsa o zaman tanjant alfanın cevabı arkadaşlar ikidir deriz. Kendimize de bir tane üçgen yaparız. Nerede yapayım onu da? Şurada bir boşluk var. Buraya yapayım. Şurada doksan derece diyorum. Şuraya da alfa diyelim. iki, bir, kök beş. Ben buradan kosekantı, sekantı ne istersem hepsini hesaplayabilirim. Yukarı geri geliyorsunuz. X diye yazdığımız ifade vardı ya, maviyle devam ediyorum. on altı çarpı kosekant demek bir bölü sin demek.
E sinüs iki bölü kök beş arkadaşlar. O zaman ters çevirip aldığımızda kök beş bölü iki yapacaktır. Demek ki x'in cevabı sekiz kök beşmiş. Y'yi de hesaplayalım. iki çarpı buna da sekant bir bölü kos diyeceğiz. Kosinüs bir bölü kök beş. O zaman kök beş bölü bir gibi de düşünebiliriz. Yani y'nin uzunluğu da iki kök beş geliyor. Bunları toplamamızı istiyordu soru. O yüzden cevabımız on kök beş deyip bitirebiliriz. Umarım sizler için de faydalı olmuştur arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.